Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.